RTX yani Ray Tracing. Senelerdir olan bu Ray Tracing teknolojisi ekran kartlarının gücünün artmasıyla beraber oyunlarda da kullanılabilir hale geldi. Ve gelmesiyle beraber öyle ses getirdi ki Nvidia şu anda tuvalette götünü parayla siliyor.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bu teknolojiyle beraber birçok oyun kendi arasında sidik yarışına girmiş durumda. Hepsi benim oyunum RTX'i böyle, benim oyunumun RTX'i böyle diye videolar paylaşmakta ve oyuncular da tabii bunu konuşmakta. Ama ben Deniz Ataberk Palacıoğlu bugün bu sidik yarışını sonlandırıyorum. Bugün Chrome Dinozor oyununun RTX versiyonunu yapıp oyun sektörünü bitireceğim. Fakat öncesinde... Şimdi Chrome'un dinozor oyununu bilmeyen yoktur. Hani şu internetimiz yokken karşımıza çıkan var ya, o oyun işte. Bugün bu arkadaşı Unreal Engine ile RTX sürümüne yükselteceğiz. Fakat bunun için 3D model lazım ve ben modelden zerre anlamam. Bu yüzden internette birçok sitede animasyonlu hazır dinozor arasam da hiçbir sonuç çıkmadı.
<laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head.
Bu sebeple ben de takımımızın animatörü Ahmet ile konuştum. Ona hazır kullanabileceğimiz bir dinozor modeli verdim. O da animasyonlarına başladı.
Şöyle görünecek değil mi?
Aha, yandan gözükecek zaten.
Ha, şöyle. Basma biraz oldu gibi. Nasıl diyeyim, benim mesela başı hareket ettirdiğimde gövdenin de ona göre bir ufak bir hareket etmesi gerekiyor ama sadece ellerde var mesela. Ya kafayı hareket ettirmek istediğimde elleri hareket ettiriyor.
Abi iyi tarafından bak. Dediğim gibi en azından bir öyle hani karakteri olan bir dinozor oldu. Titriyor abi. Titrek Hüsnü hani. Titrek Hüsnü. Evet abi, Titrek Hüsnü. Zıplama animasyonu değil mi bu?
Evet, zıplama animasyonu.
Gerçekten müthiş abi.
Olacaktı.
Gerçekten müthiş. Hani masterpiece. Diyecek hiçbir şeyim yok. Çok iyi abi. Titriyor abi. Titrek. Titrek Hüsnü'müzün müthiş, muazzam animasyonları da hallolduğuna göre artık Dinohuso adında yeni bir Unreal projesi açmanın zamanı. Hazır template olarak third person template'ini kullanıyorum bu arada. Tabi bu Unreal'la default olarak gelen robotumsu abiyi mankeni kullanmayacağız tabii ki. O sebeple Hüsnü abimize yeni bir karakter açıyoruz. Bir de kendisini basit renklerle, basit materyallerle biraz süsledikten, renklendirdikten sonra... Agam sen ne kadar yakışıklı bir şeysin ya.
Şimdi de sırada Hüsnü abimizin koşacağı platformu yapmak var. Bunun için de yeni bir map açmamız gerekiyor. Öncelikle altında yürüyeceğimiz platformu yaptım ve ardından Hüsnü abinin kamera denemesi için onu sol tarafa konumlandırıp denedim. Oyun Endless Runner tarzında olduğu için platformun kendisini sürekli yenilemesi gerekiyor. Yani bu yol asla ama asla bitemez. Karakter ilerledikçe yolun devam etmesi, uzaması gerekiyor. Ve bu sebeple de Atom ile kod zamanı. Platformun kodunu yazdıktan sonra biraz da süsleme yapma zamanı. İnternetten bulduğum saçma sapan bir timsah paterni ile Photoshop'un yardımı sağ olsun Titrek Hüsnü abimize yeni bir materyal yaptım. Tabii ne kadar güzel oldu bilmiyorum ama öncekinden daha çok yakıştı bence. Bir de bizim kendi projemizde kullandığımız bir kum texture'ını aldım ve platformun üstüne attım. Çok daha güzel oldu. Sonuçta gerçek oyunda bir çöldeyiz değil mi? Burada da çöl olacak o zaman. Her şey iyi güzel de ne Hüsnü abi hareket ediyor, ne animasyonları var. Bu ne abi böyle? Değil mi yani? Olmuyor abi, güzel olmuyor. Bizim Titrek Hüsnü'yü hareketlendirmemiz, böyle bir animasyon koymamız lazım. Onu yürütmemiz, ona bir şeyler yapmamız lazım. O halde gelsin abi yine. Atom ile kod zamanı. Ve bir sürelik animasyon krizinden ve kodlamadan sonra karşınızda koşabilen, hatta ve hatta zıplayabilen Titrek Hüsnü. Peki arkadaşlar, Titrek Hüsnü için bir like gelir mi acaba? Çünkü eğer gelmezse Titrek Hüsnü sizi yemeye gelecek. Şimdi birçok şeyi hallettiğimize göre geriye kaldı kaktüsler ve uçan kuşlar. Biraz internetten bedava 3D model çalıp biraz da kodlama yaptıktan sonra kaktüs spawner işini hallettim. Ana oyunda da birden fazla kaktüs çeşidi olduğu için, kaktüs çeşidi derken hani böyle üçlü, ikili, dörtlü, birli ya da ne bileyim değişik değişik modeller. O sebeple ben de aynısını yaptım. İnternette bir kaktüs paketi buldum bedava. Onu alıp çeşitli kaktüsler oluşturdum. Artık tamamen random kaktüsler geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki be kodumun atomu. Oyunun orijinalinde gündüz gece döngüsü var. Ama bu kodumun oyununda öyle değil. Madem bu kadar ısrar ediyorsunuz, bana da bunu yapmak düşer. Atom ile kod zamanı.
Ve gayet tatlı oldu. Güneş doğuyor, gün batıyor. Çok güzel. Şimdi bir şey daha var. Bir küçük bir şey daha var. Kaktüslerin yanında bir de kuş eklemeliyiz. Ama fark ettiniz mi bilmiyorum. Orijinal oyunda da olsa kuşlar çoğu zaman olduğu yerde duruyor. O sebeple ben de olduğu yerde bırakacağım kuşları. Yani böyle fantastik fantastik uçurtma hareketleri yapmayacağım. Doğdukları yerde kalacaklar.
A few minutes later.
Ve evet, yeni random bir şekilde ve random yükseklikte doğan kuşlarımız vatana, millete ve en çok da Hüsnü'ye hayırlı uğurlu olsun. Şimdi de bu oyunun bütün ama bütün olayı olan skor sistemini yapma zamanı. Ayrıca şunu da unutmamak lazım. Oyunda yanlış görmediysem ve yanlış anlamadıysam her 100 skorda bir oyun hızlanıyor. O sebeple biz de her 100 skorda bir oyunu hızlandıracağız. Evet, oyunun ilk 100 skorda karakter hızlandırma denemesini yapıyorum. Şimdi 100 olduğunda karakteri hızlandırması lazım. Geliyor. Sadece skoru yapmakla kalmadım ve arka plana da bir landscape yaptım. Fakat bu landscape yaparken aklıma daha farklı bir şey vardı ve aslında yapmak istediğimi çok da fazla yapamadım. Dediğim gibi platformlar durmadan kendini yeniliyor. Siz bir platformdan devam ettikçe o platform uzuyor da uzuyor, uzuyor da uzuyor. Sınırsız. Fakat landscape böyle bir şey değil. Landscape statik. Landscape durduğu yerde duruyor. O sebeple ortam bir süre sonra çok ama çok kötü durmaya başlıyor. O yüzden bu yaptığım landscape'i kaldırma kararı aldım. Küçük bir ölüm ekranında yaptığımıza göre sıra geldi bütün videonun en önemli anına. Yani videonun ana konusuna, ana konseptine. Bu muazzam müthiş oyunun Ray Tracing'ini açma zamanı. Zaten Ray Tracing dediğiniz sadece tek bir tık ile açılan bir şey. Ve şimdi açıp oyunu build alıp geliyorum. E bunun normalinden farkı yok ki. Ya s*** böyle iş.